Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft 2. sezonuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft videosu yüklen bir önceki videoda. Arkadaşlar o videoyu sildim. Yepyeni bir Minecraft oynuyoruz. Şunu şarja takayım da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ne arkadaşlar kendimize göre bir büyük bir alan arayalım ki orada nerede ev yapacağız. Ev yapmak için. Ama boş arazide yok ki. Boş alan falan yani. Boş alan. Ah buldum. Vallahi buldum. Arkadaşlar böyle şeyler. Arkadaşlar aha burası. Ya arkadaşlar ama yani bir arkadaşlar bölümlerde şey yapacağız. Arkadaşlar birinci sezon çok kısa olmuştu. Bu çok uzun olacak. Emin olun ki. Hay. Şu ağaçları falan kıralım da. Kır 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 kır. Arkadaşlar bazılarınız yorumda demişsiniz abi Minecraft'ta lütfen kaydı durdurma. Abi 5 dakika 1 dakikada şey yaptım. Evet arkadaşlar. Şuraya hemen kıralım. Arkadaşlar ablam geldi bana bir şey söyledi. Ona cevap verdi. Kır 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 kır. Arkadaşlar o yüzden burada kayıtı durdurmayacağım. Arkadaşlar bu bölüm çok uzun olabilir. Arkadaşlar şu ana kadar galiba 30 videomuz var. Ama ben sadece abonemiz az. Arkadaşlar bu böyle giderse arkadaşlar kanalı kapatabilirim. Arkadaşlar videoları sıkıcı yapıyor muyum? Arkadaşlar yorumlarda yazın, sıkıcı yapıyorsam şey yapacağım. Adı neydi? Kanalımı kapatacağım. Video gelmeyecek. Sıkıcı değilseniz sıkıcı değil abi yazın. Ben şey yaparım.
Hadi hadi oh. Bu parkeleri şunları bir kıralım da. Menüden 2 tamam. Can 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 can. Ulus cephe cangaya geliyorlar bize her yer olur. Her yer abi senin şarkın. Yok yok senin şarkın değil ki. Bir şarkı var ona göre. Şunu da şuraya koyalım. Bam bam. Şu ağaçları bir kıralım ya. Neyse arkadaşlar bunlar şu ana kadar iyi gidiyor. Sadece biraz arsa belirledik. Arsamızı belirleyelim hemencik. Şuradaki boş alanları da yapacağız. İlk önce bir arsamızı belirleyelim. Arkadaşlar ikinci sezon Minecraft çok uzun olacak. Yine tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar ama Minecraft'ı seviyorum. Minecraft gerçek hayat. Baba bam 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 baram. Şuraya kadar zaten şuraya şura şura bir de.
Bize her yer Ankara. Arkadaşlar bir kapıyı kapatayım. Ya, özür dilerim, süpürge sesi geliyor. Arkadaşlar zaten şuralar kalmış. Cebe çangaya. Tamam ya, bu kadar şuraya kadar şunları da yapalım da artık yapmayalım. Yani evimizin renklerini falan konuşalım. Bam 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 baram. Aa, deniz kenarında da yakın yapmışız. Çok güzel. Şuraları kapatalım mı? Şuralar tehlikeli çünkü. Evet, dur bir şey deneyeceğim. Hadi arkadaşlar, bundan merdiven var mı? Abi oyundan çıktım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Lan. Bu. Aa, şeyler varmış. Televizyon. Ah. Burada. Ama bir takalım. Arkadaşlar evimi teras katlı yapmak istiyorum. Ama merdiven sıkıntısı. Arkadaşlar merdiven de böyle oluyor işte. Bu kötü olmuş. Aa, biz yanlış yapıyoruz. Biz niye geriye koymuyoruz? Böyle de böyle oluyor. Arkadaşlar teras katı yapmak isterdim ama gördüğünüz gibi olmuyor. Ben neyse bir iş. Arkadaşlar o zaman şimdi evi yapalım. Evin iyice akşam olmaya başladı. Şurayı kıralım. Bir şunu kır. Uf, çok güzel bir manzara seçmişiz. Şimdi ben de arkadaşlar evimizi ne yapak?
Ev dediğin kahverengi olur. Kararsız kaldım. Neyse biz evimize şu renk yapalım. Aynen ev. Abi hep de oyundan çıkıyorum ya. Özür dilerim arkadaşlar bu oyundan çıktığım için. Hadi lan. Hı. Şurada boşluk var ama. Bak kapı zaten şurada. Kapı burada. Bu şey. Şimdi evimizi buradan başlayalım. Bir. Işık ışık yok mu? Bize hey Ankara. Ulus cephe Çankaya. Bize her yer Ankara. Uf, çok güzel oldu. Böyle hemen o şeyimizi alalım. Ay bizim şey nerede? Heh. Hangisiydi? He, buydu. Değil mi? Bakayım. Evet. Kıralım. 1, 2. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kat yeter mi ya? 10 şey. Bir ışık lazım ya. Oha. Işık lazım. Işık ışık. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Bu ne lan? Bu ne bu ne? Bu ne? Çüş. Şurada kıralım o zaman. Biz devam edelim. Tu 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 ru ru tu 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 tu. Tut. Kaç? Ne kadar oldu? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Şurası 12 olmuştu. 7, 8. Efendim?
Neyse. Şuraya da girelim. Çut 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 çut. Çut çut çut. Çut çut. Çut çut çut. Çut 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 çut. Şuraya çut çut. Of. Evet evet arkadaşlar, çünkü manzara olduğu için kapı bu tarafta olacak. Şurayı da yapalım hemen. Arkadaşlar şu ana kadar kayıtı durdurdum mu? Yok. Şurayı kıralım. Arkadaşlar evimizin içi biraz küçük oldu ama idare eder. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Evimizin bu kadarını yaptık. Bir sonraki bölümde arkadaşlar evimizi tamamlayacağız. Hepsini değil de. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.